Babatorik.
Herkese merhabalar. Spor Toto Süper Lig'de pazartesi akşamı Antalyaspor Galatasaray'ı konuk edecek. Antalyaspor tarafına baktığımızda onlar şu anda 13. sırada. İç sahadaki performansları 4 galibiyet, 5 beraberlik ve 4 mağlubiyetten oluşuyor. 13 gol atıp 15 gol yediklerini görüyoruz. Antalya aslında sezona iyi başlamıştı ama özellikle ilk yarının sonlarında başlayan düşüş devam etti ve şu anda 13. sırada. Aslında çok da rahat bir pozisyonda değil Antalyaspor. Geçtiğimiz hafta Konya deplasmanındalardı ve 0-0'lık bir sonuçta bir puanı kazandılar. Antalya açısından bakıldığında başarılı bir sonuç diyebiliriz. Çünkü Konyaspor onların altlarında düşme mücadelesi veren bir takım. Rakiplerine deplasmanda kaybetmemeleri onlar için bir başarı olarak görülebilir. Ama evlerinde 5 maçtır kazanamıyorlar. Hani bu çok iç açıcı bir istatistik değil. Bu karşılaşmada bu istatistiği yok etmek için ellerinden geleni yapacaklardır. Galatasaray'a baktığımızda onlar ligde 11. sıradalar. Kabus gibi bir sezon geçiriyorlar. Geçtiğimiz hafta da kendi sahalarında Fenerbahçe'yi kaybettikten sonra kıyamet koptu diyebiliriz. Öncelikle Hacı'nın görevine son verildi. Daha sonra da geçtiğimiz hafta yapılan Mali Genel Kurul'da yönetim idari açıdan ibra edilmedi ve 30 gün içinde tekrar olağanüstü bir genel kurul toplantı, olağanüstü bir kongreyle yönetimin değişmesi bekleniyor. Bu açıdan bakıldığında bu karşılaşmaya çok fazla Galatasaray konsantre olamayacaktır diye düşünüyorum. Çünkü kulüp ciddi anlamda bir kabuk değiştirme sürecine girmiş durumda. Deplasmanda da 4 maçtır kaybediyor Galatasaray. Bütün bu istatistikleri ve daha fazla puana ihtiyacı olan takımın Antalyaspor olduğunu göz önünde bulundurursak ben bu karşılaşmada zor da olsa bir Antalyaspor galibiyeti bekliyorum. Taraf bahsi olarak karşılaşmanın Antalyaspor'a daha yakın olduğunu düşünüyorum. Ama alt üst bahsine yönelecek arkadaşlara ben bu karşılaşmada alt bahsini önerebilirim.
Babatorik.